Nice, good job.
Senin için denizleri kuruturum ya. Senin için ellere çalarım ya. Canım iste canım yok sana kurban.
Bağırma lan.
Saçlarına yıldızlardan taç yapayım ya.
Herkese selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Epha. Bugün Demirden Ölümsüze serisine kaldığımız yerden devam edeceğiz. En son Gold iki'de kalmıştık. Bakalım bugün nasıl olacak?
Oh my god, no, no, no.
<laughs> Adam bana bıçak sallıyor. Ama adam az daha kesiyordu beni var ya. Ben klasikle sağ klik atamıyorum abi.
Nice, good job.
Düşman görüldü. Dolduruyorum.
Bir düşman kaldı. Tertemiz.
Bağırma lan kulağımın dibinde nice good job diye.
Senin için.
Gel oğlum buraya. Gel oğlum.
Bir düşman kaldı.
Güzel abi, güzel güzel güzel. sekize sıfır oynuyoruz. üç round geçti.
Dolduruyorum.
Abi bu, bu maçı farklı bitirip bayağı bir kill alıp çıktık plataya. Gold ikiyiz. Plata çıkmayız herhalde. En azından Gold üçe direkt bir maçta atmasını istiyorum ya.
Hey.
Bağırmayın oğlum. Bunların sesi niye bu kadar çok geliyor ya?
Yeah, yeah, yeah.
Alarm botu çıktı. Düşman görüldü.
Yalana bak, yalana bak.
Rakip
Allah kahretsin. Can you res me Sage? Res me Sage please. Res me.
Görevin daha bitmedi.
Thank you.
Hızlı bittiği için şu.
Dolduruyorum.
Gerçekten mi Brimstone ya? Bu arada yeni Sense'e geçtim. Bakalım nasıl olacak. sıfır kırk yedi oynuyordum. sekiz yüz D P I sıfır otuz yediye çektim. Ee, çünkü biraz da çok hızlı geldi sanki ya son zamanlar. O yüzden düşürmek istedim azıcık.
Gözlerini kapatalım. Yeter. Titriyecekler. Bir düşman kaldı. Korkma. Hayat.
Vandal alalım ya beyler. Vandal daha iyi gibi. Chat güzel güzel. on üçe bir oynuyoruz. beş round geçti. Ee, on üç sıfır yapar mıyız bilmiyorum ama kompumuz biraz şey, smoke'umuz olmadığı için atakta zorlanabiliriz. O yüzden defansta yapabildiğimiz kadar round alalım ki atakta da zor. Aslında bu harita küçük. Bu haritada smoke çok da lazım değil ya. Zaten bizim takım iyi. Bizim takımdakiler vuruyor rakip takıma göre. O yüzden sanki gerek kalmayacak smoke ya hiç.
Dolduruyorum. Çekilin yolumdan.
Tamam, çok agresif oluyoruz ve bu birazcık sıkıntı olabilir. O yüzden başlayalım.
Ne görecekler ki?
Düşman görüldü.
Bu nasıl?
Dinlen. Kaçınılmaz.
Ayakta kalan son oyuncu.
Şaka mısınız ya?
Bir düşman kaldı.
Üçü yerde.
Yardım edin az lan. Vur onu oğlum. Hadi oğlum. Hadi oldun onu. You can do it bro. You can do it man. Just jump down. Jump fucking down. Ah be. Oğlum niye bu kadar kötüler bunlar? Ha, bizimki silver'mış. Gerçi silver olması böyle oynaması anlamına gelmez.
Hola Jet. Etraflarında dönüp dolaşmanı zevkle
Adama flash atmış, adam durup köre bakıyor. Beni yanlışlıkla vurdu şuraya ya. Chat açılıp vuralım ya. on üç sıfır olmayacak büyük ihtimalle. on beşe iki oynuyoruz. beş round.
B'ye giriyorlar. Tamam, döndüm B'ye. B bizim adam aldı. Helal oğlum size.
Dolduruyorum.
Bir düşman kaldı.
Silindi.
Helal lan sana.
Spike'ı gördüm.
Demin niye böyle oynamadın Sage?
Son düşman temizlendi.
Burada adamları ipe dizdin. Demin birazcık herhalde clutch pozisyon olduğu için öyle oldu.
Biliyoruz bu işi.
Devam ki.
Oh my god, bad timing.
Çekilin yolumdan.
Bir düşman kaldı.
Arkadaşlar sekiz dört yirmi bir kill'imiz var ama kırk yapar mıyız ya? Bilmiyorum ki. Yaparız. Biraz round versek yaparız biliyor musun? Ama istemiyorum ya. Nereye oynayalım? Bence mid oynayalım. Let's push mid guys. Let's push mid.
Sarmal bomba yolda. Düşman görüldü. Dolduruyorum. Dolduruyorum. Ah, dolduruyorum. Dolduruyorum. Senin için. İş kafada bitiyor. Düşman görüldü.
Bu çocuk akıllı gibi ha. Az akıllıymış ha. Dash atıyor sonra shift basıyor.
Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyuncu.
Ay! Çok kötü oynadım. Helal helal helal. Çok kötü oynadım. Aim var zannettiğim için o kadar rahat oynadım da aim yokmuş.
Ne tarafa gitsek?
Vurup B'ye çekecektim kafamda, öyle düşündüm.
Geçmiş verilere bir bakalım.
Yok aim. Orada o yüzden takıldık, böyle mal gibi <laughs> kaldık orada. Ha, güzel güzel üç kill aldık.
Dolduruyorum.
İyi roundtu. Round'u verebilirdik çünkü baştan sona o üç kill almasak.
Alarm botu kuruluyor. Dolduruyorum. Çanta yok. Düşman görüldü.
Oh fuck. Onu vurmam lazım abi.
Dolduruyorum.
Ne görecekler ki?
Ah be abi.
Bir düşman kaldı.
Aldın lan Sage. Vallahi aldın.
Tek tabanca.
Helal oğlum sana be. Ben bir kere de ben kötü oynayayım. Ne olacak lan? Bir kere de ben kötü oynayayım. Good job man.
Would you like a A K? A K?
Yeah yeah yeah. Give me give me that. Give me that man.
Bunu alacak var mı?
Thank you man. Thank you. Oh my god man. I love you man. I love you man. You wanna be my friend? Sage.
Yeah, yeah, go, go. I love you.
Thank you man. You wanna add me from Snapchat? Snapchat? On Snapchat?
Yeah, yeah, yeah.
Okay, add me on Snapchat bro.
Patlak verecekler.
My name is... <laughs> Ne yazalım lan? Niye elin adamına Snapchat ekleyeyim ki?
İyileştiriyorum.
Gözlerini kapatalım.
Allah.
Çanta yolda. Dolduruyorum. Spike yerinde.
Gözlerini kapatalım. Bir düşman kaldı. Ah, hepsi gitti. Ama ben doymadım.
Güzel. yirmi sekiz kill, on bir dört. Hmm. Karşı Sage iyi vurmuş ha. yirmi vurmuş.
Çanta yolda. Çanta yolda. Düşman görüldü. Dikkat dikkat.
Hayır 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 hayır, onu yapma, onu yapma. Çok korkuyorum ya bomba. Oğlum kaç tane smoke'umuz var burada?
Görüş kısıtlanıyor. Dolduruyorum. Düşman görüldü. Duvar kuruldu. Bakın şimdi. Taret gitti.
Bir düşman kaldı. Hayatım boşa gitti.
Oh, G G.
Saldıranlar kazandı.
otuz iki vurduk.
Temizliği başkası.
Bakalım rank atacak mı? Oo, tek maçta gold üç attı. Gerçekten mi? Gold ikiden Gold üçe direkt bir maçta çıktık. otuz iki kill ile falan. Ee, bence gayet güzel ve eğlenceli bir video oldu. Demirden Ölümsüze serisini devam ettiriyorum ve diğer maçlarda gelecek. Bir dahaki maç büyük ihtimalle artık e, plata çıkacağız ve e, bir dahaki maç veya iki maçta falan atar büyük ihtimalle. Onun videosu da yakın zamanda gelecektir. Takipte kalın. Bu serinin diğer videolarını izlemek isterseniz kanalımda hepsi mevcut. Videoyu beğendiyseniz de videoyu like atıp kanala abone olmayı unutmayın ve düşüncelerinizi yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Aynı zamanda Discord adresimize katılarak kendinize oynayacak oyun arkadaşları da bulabilirsiniz. Ve aynı zamanda beni Twitch'ten takip ederek canlı yayınlarıma gelebilirsiniz. Rank maçları giriyoruz, izleyicilerle oyunlar yapıyoruz vesaire. Hepsini e, canlı olarak izlemek isterseniz Twitch'ten beni takip edebilirsiniz. Onun da linki açıklama kısmında mevcut. Bu şekilde bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.